Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Ses etmiyor iltifat hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar. Neredesin panga? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Sana alkış yok, antifeniz nep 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 nep. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyor. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Posese dozu çisemala soholemu inaşica çisemala sobesu asobesu na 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 asobesu la bubu la bubu u u u u u u u la bubu la bubu u u u u u u. Tung tung duma shuminka fino seyu bumaya bumaya situ asa.
Gönlü büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnadım yılmadım. Uçuyor kelebekler, içimde çok garip bir duygu. Sen hayatıma renk ver, galiba ben aşık oldum.
Uçuşuyor kelebekler Konya'da.
Rize'nin çayını unutma.
Artvin'e gidelim. Dönerimizi yiyelim. İstanbul'u gezmeden eve gitmeyelim.
Abi, oyo, abi, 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 ha ha ha. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ki bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Anlasın boş ver, her zaman yaptığın gibi. Buna da boş ver.